Al yemedim şurada.
Bak gemiden attılar şunları.
Ha.
Bak. Hiç hoş değil bu.
Biraz. Az tutsana ben bacağımı şöyle.
Tertemiz suya. Denize at, onlar şey yapar, görür rüya. Aa, Ümit suya girdi. Aşkım. Allah, baban suya girdi. Denize gitti. Baban suya girdi bayağı bir. Hmm. Ölmüş mü? Yok, ölmemiş.
Öldü sandım. Su içiyor. Anne, su içiyor.
Hı. Evet.
Anne sen de git.
Ha, ayakkabım var.